A K P hala iktidarda oturmaya devam ediyor ama A K P döneminin hazin sonunu izliyoruz aslında. Nelerden şikayet ederek iktidara geldilerse yıllarca eleştirdikleri ne varsa ona dönüştüler. Şikayet ettikleri tüm olumsuz kavramların kendisi oldular. Yıllarca neyi kınadılarsa o kınadıklarına dönüştüler. Asrın liderimiz mesela Bismillah iktidara gelir gelmez ne diyordu? Bu C H P var ya bu C H P. Bunların il başkanları valiydi. Bunlar nasıl demokrat? Bunların cemaziyel evvelleri işte bu diyordu. Bu cemaziyel evvel lafını da çok sever biliyorsunuz. C H P tarihi boyunca atanmışlarla seçilmişler arasındaki farkı anlayamadı. Bunlarda demokrasi yok, demokratlık yok diyordu. Gençler bunu iyi bilin. Bunların il başkanları aynı zamanda valiydi. Bunlar diktatör ya diyordu. Sonra yıllarca neyi kınadılarsa ona dönüştüler. A K P döneminin A K P valilerini hepimiz ibretle seyrettik. Seyretmeye de devam ediyoruz. Mesela A K P milletvekilinin sünnetinde A K P amblemli pasta kesen vali gördük. Depremde insanlarımız enkaz altında can çekişirken A K P'li bakanların gözüne girmek için, şirin görünmek için kamuoyunda algı çok iyi diyen vali gördük. Makam odasına oturur oturmaz Atatürk'ün fotoğrafını indirip A K P Genel Başkanı'nın fotoğrafını asan vali gördük. otuz Ağustos resepsiyonunda onuncu yıl marşı yerine A K P'nin seçim şarkısını çaldıran vali gördük. dokuz Eylül resepsiyonuna katılmak yerine A K P il başkanının kızının düğününe giden vali gördük. A B D Bağımsızlık Günü kutlamalarına katılan, İsrail Milli Günü kutlamalarına katılan, Sudan Bağımsızlık Günü kutlamalarına katılan, Kuveyt Milli Günü kutlamalarına katılan ama on dokuz Mayıs kutlamalarına izin vermeyen, yasaklayan vali gördük. Tarikat şeyhini protokole oturtan A K P valisi gördük. C H P'nin kapatılmaması en büyük talihsizliktir diyen A K P valisi gördük. Ya A K P seçimde oy toplamak için elektriği suyu bile olmayan köylere buzdolabı, çamaşır makinesi dağıtan, valiliğinin depolarında böyle A K P pankartları, bayrakları bulunan vali gördük. A K P'nin dev tesisler olarak duyurduğu toplu açılış töreninde törenle yalak açılışı yapan vali gördük. Yalak açılışı yaptı adam törenle.
A K P'nin dev tesisi olarak mezarlık binası açılışı yapan vali gördük. Mezarlıkta törende kurdele kesti adam ya. O kadar nezih bir mekan ki insanın ölesi geliyor dedi. Bunu diyen vali gördük. İcabında sayın valim, atlayacaksın kamyonun şoför mahalline, sen gideceksin, kömürü sen dağıtacaksın lafını duyar duymaz kamyona atlayıp götüren, kendi elleriyle kömür torbası taşıyan vali gördük. Devletin valisi olması gerekirken elbette iktidarın valisi izleyen A K P valisi gördük. Devletin valisi olması gerekirken utanılacak, sıkılacak bir şey değil ya, hükümetin valisi olmaktan şeref duyarım diyen vali gördük. Böyle cila süngeri getirerek ayakkabısı tozlanan A K P bakanının ayakkabısını silmeye kalkışan vali gördük. A K P'den milletvekili aday adayı olup seçimi kazanamayınca gene vali yapılan A K P valisi gördük. A K P il başkanlığı ile birlikte Ankara'ya gidip A K P'li bakanları ziyaret eden A K P valileri gördük. A K P il başkanı ile birlikte esnaf ziyareti yapan vali gördük. A K P il başkanı ile birlikte ortak basın toplantısı düzenleyen vali gördük. Ya muhalefet partilerine miting yasağı uygulayan A K P valileri gördük. Vatandaşı A K P mitingine çağırmak için valiliğin sosyal medya hesaplarından A K P bayraklarıyla A K P klibi yayınlayan vali gördük. Seçilmiş belediye başkanlarını görevden alıp kendi atadıkları valileri o şehirlere belediye başkanı yaptılar. Nelerden şikayet ediyorlarsa ona dönüştüler. Valiyi kendi partisinden Büyükşehir Belediye Başkanı yaptı. Kendi partisinin Büyükşehir Belediye Başkanı götürüp vali yaptı. Yıllarca neyi kınadılarsa ona dönüştü. Yıllarca eleştirdikleri ne varsa bizatihi o oldular. Demokrasi adına ibret verici sonlarını izliyoruz.